Bugün boş zamanları değerlendirme videomuzun ikincisini çekeceğiz. Bu videoya başlarken ben zamanla ilgili şöyle değişik tanımları gözden geçirdik. En çok Haldun'un tanımı hoşuma gitti. Bakın ne diyor zamanla ilgili. Bekleyince yavaşlar, gecikince hızlanır, üzülünce can yakar, mutlu olunca kısalır, acı çekince, acı çekince bitmek bilmez, sıkılınca ise uzar. İşte zaman böyle göreceli bir kavram. Bir de yine zamanın önemiyle ilgili kadim bir sözden bahsetmek istiyorum ve bugüne uyarlanmış bir sözden bahsetmek istiyorum. Bakın ne der? Bir yılın değerini eğer anlamak istiyorsanız sınavlı sınavlarını, uzun süreçli hazırlık sınavlarını veya final sınavlarını kazanmış bir öğrenciye sorun diyorlar. Bir ayın değerini eğer anlamak istiyorsanız bir ay erken doğum yapmış anneye sorun. Bir haftanın değerini anlamak istiyorsanız da haftalık dergi çıkaran bir editöre sorun bunu. Bir saatin değerini anlamak istiyorsanız ilk defa aşık olmuş ve bekleyen, buluşmak için bekleyen aşıklara sorun. Bir dakikanın değerini anlamak istiyorsanız uçağı bir dakika ile kaçırmış olan birisine sorun bu zamanın değerini. Veya uçağa bir dakika ile yetişmiş birisine sorun. Ve aynı şekilde bir saniyenin de değerini anlamak istiyorsanız kazadan kurtulmuş birisine sorun. İşte zaman böyle ve bu şekilde çok önemli. Ve şu var. Zaman, insanlar evet her açıdan farklı. Teknik imkanlar, zenginlik, doğduğu yer, ülke, coğrafi şartlar hepsini değerlendirdiğimizde bir sürü farklılıklar var. Ama bütün dünya insanlarına verilen eşit, sadece eşit olan bir şey var. O da zamandır ve bu da yirmi dört saattir. yirmi dört saat herkese eşit şekilde verilmiştir. Bakın bunu üçe ayırıyoruz. Üçe ayırmalıyız. Birinci sekiz, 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 üç, sekiz. Birinci sekiz saat işimize geçen saattir. Yani çalışıyorsak, yetişkinsek yaptığımız iş. Öğrenciysek okulumuzda geçen süre vesaire. İkinci sekiz saat ise uykuda geçirmemiz gereken saattir. Bu saatte yine bağışıklık sistemimizin, özellikle bugün çok önemli olan bildiğiniz gibi Covid'e karşı bağışıklık sistemimizin güçlü olması için gerekli olan, uyumamız gereken zaman. Peki geriye ne kalıyor? İşte diğer sekiz saat.
O rahat, serbest geçirebileceğimiz sekiz saat. İşte bu sekiz saat, bakın bu sekiz saati nasıl değerlendirdiğimiz, nasıl geçirdiğimiz bizi ileride nerede olacağımızı belirliyor. Bakın öyle insanlar tanıyoruz ki doktor, yazar, aynı zamanda, aynı zamanda kitap yazıyor, aynı zamanda film çekiyor, aynı zamanda e, sanatla, müzikle ilgileniyor, aynı zamanda yogaya gidiyor. Bakın aynı insan bunları yapıyor. Peki aklımıza şu soru geliyor. Bu kadar zamanı nereden buluyor böyle insanlar? İşte sır bu sekiz saati nasıl geçirmemizde. Bakın bu sekiz saat az değil. üç yüz altmış ile üç yüz altmış beş günle bu sekiz çarpın, çarpın ve ortaya ne kadar devasa bir süre çıkıyor. İşte bu süre çok önemli ve başarılı insanlar bu süreyi, bu sekiz saati çok iyi değerlendiriyorlar. Peki nasıl değerlendirmeliyiz bu sekiz saati? Bakın yaptıklarımızı şöyle bir gözden geçirmeliyiz. İki şeye ayrılır. Yaptığımız şeyler iki şeye ayrılır. Pasif, aktif. İşte bu sekiz saati biz ne kadarını pasif geçiriyoruz, ne kadarını aktif geçiriyoruz. Şimdi pasif neler? Sosyal medya hesaplarımızı takip etmek, televizyonun başında durmak, boş boş oturmak veya e, ne bileyim böyle e, yani pasif bir şey yapmıyoruz. İşte bu pasif geçen süre. Yani sosyal medya hesaplarınızı e, saatlerce gözden geçirmeniz bize bir şey katmıyor. Ve günün sonunda daha çok yoruluyoruz ama elde ettiğimiz bir şey yok. Peki aktif nedir? Bir müzik yapmak, bir yazı yazmak, bir e, kursa gitmek, e, müzik kursudur, piyano kursudur, bir dil öğrenmek, bir kitap yazmak. İşte bu, bu süreyi aktif kullanmak demektir. İşte o az önce bahsettiğimiz sekiz saatinin ne kadarını çok aktif kullanıyorsak bu bizi geleceğe ve zirveye taşıyacak demektir. Bakın eğer beş yıl sonra nerede olmak istiyorsak işte bugün o sekiz saati nasıl geçiriyoruz? Bugün neler yapıyoruz? Bugün hangi kitapları okuyoruz? Bugün hangi insanlarla ilişki ve iletişim halindeyiz? İşte bunlar beş yıl sonra nerede olacağımızı belirleyeceklerdir. Ve şunu söyleyelim. Bakın yeni gelen çağ ve teknolojiler bize çok büyük imkanlar sağlıyor. Örnek veriyorum. Yani insanlık tarihinde böyle değişik dönemler, değil mi? E, tarım devrimi, tarıma geçildi. Tarımdan sonra değil mi? Sanayi devrimine geçildi. Sanayiden sonra bilgi devrimine geçildi. Ve bugün de bilgi de dijital çağa geçtik. Bakın hep şu, tarıma geçtiğinde insanlar büyük şeyler buldular. Artık ekip biçmeyi öğrendiler ve dünya ne dedi? Artık zenginleşeceğiz. Ama öyle olmadı maalesef.
Öyle olmadı. Herkes zenginleşmedi. Yine insanların yığınlarcası e, o tarlalarda karın tokluğuna çalışmaya devam etti. Gelelim sanayi çağına. Bakın sanayi çağında ne oldu? Fabrikalar kuruldu. Aa, insanların önüne yine çok büyük imkanlar çıktı. Ve ne dedik? İnsanlar yine dedi zenginleşeceğiz. Ama yine herkes zenginleşmedi. Yine insanların çoğu ne yaptı? E, aklını kullanan, az önce bahsettiğim o sekiz saatini çok iyi değerlendiren insanların fabrikalarında yine karın tokluğuna çalışmaya devam ettiler. Şimdi önümüzde yepyeni bir çağ var. Dijital çağ. Bu çağda da yine o kadar fırsat da var ki önümüzde. Bakın bir Wi-Fi'den bir internet bağlantısı bulduğunuzda ve elinizde bir araç olduğunda dünyanın her şeyi elinizin altında. Bütün bilgiler elinizin altında. Değil mi? Büyük bir imkan, büyük bir fırsat. Ama maalesef yine göreceğiz ki herkes bunu istediği gibi kullanamayacak, yararlanamayacak ve yine yine peki kimler başarılı olacak? İşte zamanı, boş zamanı, o dediğimiz, boş demiyorum ona, o sekiz saati değerlendiren e, insanlar e, önceliklerini ve önceliklerini pasif değil, aktif bir şekilde değerlendiren insanlar başarılı olacaklardır ve diğerleri ise maalesef sosyal medya hesaplarında gezmeye devam edeceklerdir. Yine e, dikkatimizi bu konuda bir şey daha e, vurgulamak istiyorum. Anı yaşamalıyız. Şu anda yaşadığımız duruma odaklanmalıyız ve şu anında değerini, yaşadığımız şartları çok iyi okumalıyız ve çok iyi analizler yapmalıyız. Bunun için bakın, şu bu anı yaşamak bize bu anda olan biten her şeyi idrak etmemizi ve değerlendirmemizi ve mutlu olmamızı sağlayacaktır. Bak şunu söylemek istiyorum. Geçmiş ve gelecek bir kaplan gibidir. Azgın bir kaplan gibidir. Eğer onları kafeslerinden bırakırsak ne yaparlar? Bugünümüzü yerler ve bugün kaygı ve korku içerisinde geçirmemize neden olurlar. O halde sözün özü geçmişi ve geleceği az önce benzettiğimiz kaplana benzetirsek bunları kendi kafeslerinde tutmalıyız ve bugünümüzü çok iyi değerlendirmeliyiz ve bugünü tam verimli, tam kapasiteyle fonksiyonda bulunarak geçirmeliyiz. Ve yine bir şey daha önereceğim. Düzenli olmak. Hayatımızı bir düzene sokarsak bu kitaplığımız olur, e, iş yerimizde olur, masamız olur, evimiz olur ve yapacaklarımız olur. Zihnimizde bunları öncelik sırasına koyup düzenlersek ve bir düzen sağlarsak yine o sekiz saatlik süreyi aktif bir şekilde verimli geçirmiş olacağız. Ve bu şekilde yaparsak da başarılar bizi bekliyor.
Bir şey daha vurgulamak istiyorum. Hayır diyebilmek. Bakın yine az önce bahsettiğim bir sürü e, boş, gerçekten bize faydası olmayan etkinlikler var. Ve bu şekilde bizi bunlara çağıran arkadaşlarımız var. Biz bunları iyi analiz ettiğimizde zamanında e, ve gerektiği zaman bize faydası olmayan şeylere eğer hayır diyebilirsek hem kendimize saygımız artar hem de psikolojik sağlamlığımız artmış olur. Hem mutlu oluruz hem de zamanımızı aktif ve verimli bir şekilde değerlendirmiş oluruz. Hepinizin zamanlarını en iyi şekilde verimli, aktif ve düzenli geçirmenizi temenni ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.